Samsung ML1660 kırmızı ışık yanıyor. Çipten dolayı. Toner üzerindeki çipin ömrü bittiği için çipin yenisiyle değişmesi gerekiyor diyor. Ama tonerimizin içinde toz var. Bunun için yazılım yükleyip üzerindeki çipi iptal edeceğiz. Daha önceden hazırladığım yazılımı bilgisayar üzerinden yazıcıya gönderiyorum. Şimdi yükleme başlayacak. Evet, yükleme başladı. Yazıcı otomatik olarak yeniden başlayacak. Onu bekliyoruz. Şu an yeniden başlıyor yazıcı. Yeniden başladı. Tonerimizin çipini bantlıyoruz. Toner çipini bantladık. Tonerimizi geri takıyoruz. Yazıcımız şu an hazıra geçti. Hemen bir test çıktısı gönderelim. Çıktımızı gönderdik. Işığımız yeşil zaten.